Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Keyifli ve rekabet dolu bir karşılaşma izlemeyi umuyoruz. Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Evet Özkan, turnuvada geriye sadece 8 takım kaldı. Artık yol kısaldı ve kupaya yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Finalin favorileri kendilerinden gayet emin. Diğer takımlarsa onların bileğini bükmek için ellerinden geleni yapacak. Bakalım çeyrek final mücadelesinde bizi neler bekliyor.
Onun için kolay bir top oldu. İşte United'ın ilk 11'i. Kalede Ederson, Edson Alvarez ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. Bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar. Top taca çıktı. Szymański. Szymański bu topu kaybediyor. Pas yerinde. Kalecinin bu hatası pahalıya mal olabilir.
Çok kritik bir hata.
Adeyemi. Havadan gönderdi fakat kaleci için rahat bir top. İsmail Yüksek.
Oğuz Aydın. Kaleyi düşünecek mi? Top direkten geri dönüyor. Tehlike sürecek mi? Mutlak pozisyonda inanılmaz bir kurtarış yapıyor.
Doğru reaksiyonu vermek için çok kısa bir süresi vardı ama başardı.
Topun kontrolünü sağlayamadılar. Brown. Oğuz Aydın. Szymański. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Bu köşe vuruşuyla beraberliği bozmayı deneyecekler. Nefis bir rövaşata denemesi ama az farkla kaçtı.
Topu ayağına tam oturttu ama golü kıl payı kaçırdı.
Ve şimdi teknik direktör yedek kulübesine görev verecek. Topun kontrolünü kaybettiler. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Szymański gelen orta için pozisyon aldı. Top ağlara gitti. Maçın ilk golü geldi.
Şimdi gole bir kez daha bakıyoruz. Son derece etkili bir ortayla golün mimarlarından biri oluyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Ortayla gönderilen topu uzaklaştırdı. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Şutu gönderdi. Plase vuruş denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Açıyı buldu da nereye vurdu öyle?
İsmail Yüksek. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor.
Ve şimdi kanatta bir boşluk var. Ceza sahasına topu kesiyor. Çerçeveyi bulabilecek mi? Voleyle gole çok yaklaştı.
Çok klas bir gol izleyebilirdik. Az farkla kaçtı.
Brown ve Szymanski. Oğuz Aydın. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kaleci için rahat bir top oluyor. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. İsabetsiz pasla gereksiz bir top kaybı yapıyor.
Bu kadar kolay bir top kaybı yapmaması lazımdı.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Marcos boş kaleye vurdu. Bu arada bayrak havada. Bu gol geçerli sayılmayacak.
Yakalaması oldukça zor pozisyonda karar offside.
Tatiana Pinto. Şimdi bir gol fırsatı yaratmak için topu ileri taşıyorlar. Ani hücum şansı. Ve kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
Kale önüne doğru gönderdi. Kornerden gönderdiği top rakip oyuncuya takıldı. Brown. Oğuz Aydın topu aldı. Oosterwolde. Tatiana Pinto. Ve şansını deniyor. Ve top taç çizgisinden çıkıyor. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Marco Asensio. Ve bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Son dakikalarda takımının maça tutunması için bir fırsat daha yarattı.
Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Mücadelenin bitmesine çok az kaldı. Ev sahibi ufak bir farkla galip durumda.
1-0 tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok
Anderson Talisca ve gol! Fark 2 oluyor. Son düdüğün çalınmasına çok az kala büyük bir avantaj yakalıyorlar. Ve şimdi durum 2-0 oldu. Ve dördüncü hakem tabelayı gösterdi. En az 2 duraklama dakikası oynanacak. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.
açık bir şekilde bugün onların günü değildi. Orta sahada büyük bir üstünlük kuran rakiplerine 2 gol farkla boyun.